Bugün arkadaşlar yargıç olacağız. Milleti yargılayacağız sana. Yani kısanın özeti şu arkadaşlar, kısanın özeti ne? Aslında ben çok güzel anlattım. Yargıç olacağız dedim yani. Her neyse arkadaşlar, bugün yargıç olacağız. Like atıp abone olacaksanız videomuza yeni oyuna başladık arkadaşlar.
Geçelim.
Bakalım ne diyor? Zile basıyor biri. Evet, kapıyı da açıyoruz. Adımız ne olsun? Evet, adımız, adımızı koyacağız. Çok heyecanlandım biliyorum. Adımız çok yaratıcı ve ileri dönük birisi var bana. Tabii ki de Kuymak. Sayın Kuymak. Yargıç olarak atandınız. Evet, Muz Cumhuriyeti Adliye Sarayı günümüz. Evet, yapıyoruz her bir yargıç gibi. Giriyoruz ve birinci hafta ve ilk davamızı yargılıyoruz. Sayın Yargıç, öncelikle bakanlık olarak sana yeni görevinde başarılar diliyorum. Doğru bir yargılama yapman için önemli olan detayları hatırlatmak istedik. Neymiş? Delil dosyasında delilleri bulabilirsin. Yani burada bize diyor ki şimdi bak, ben kafanızı yormayayım. Tabletle delil dosyasında delil var diyor. Bu kadar.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Dava dosyasında davanın içeriğiyle birlikte sanıkların bilgileri yer almaktadır. Tamam. Mikrofon tıklayarak sanıklara bazı sorular sorabilirsin. Bu sorular senin davaya karar vermende önemli rol oynar. Yasa kitabında doğru karar vermek için bakman gereken kurallar ve suçların cezaları yazmaktadır. E, son olarak davaya karar vereceksin. Unutmayın ki kararlarınızın sonuçları olacaktır. Yasa kitabında olan davaları yanlış karar vermeniz barlarınızın artmasına neden olacaktır. Barlarınız ne kadar dolu olduğu her davada sonra zar ekranının on iki gelme olasılığını etkiler. Bu nedenle barlarınız tamamen dolu olmasa bile oyunu sona erebileceğini unutmayın. Jane, saat bir buçuk sularıydı ve kendimi iyi hissetmiyordum. O an kısıtlama oldu aklımdan çıkmıştı ve öylesine dolanıyordu. Polisler devreye attıkları sırada gördü ve kısıtlama olduğunu hatırladı. Sonrasında ise ceza yememek için direkt de al şimdi cezayı yiyeceksin böyle ha ha ha. Bir soru soralım. Neden polise cezai işlem uygulamaları için müsaade etmediniz? Çünkü haklı olduğumu düşünüyordum ve bana açıklama yapmam için söz hakkı tanımadılar. Olayın raddeye gelmesini bir istemezdim. İfadenize geciken ise hissetmediğinizi söylemişsiniz. Neden ambulans aramadınız? Dediğim gibi sayın yargıç, o an aklıma gelen ilk şey dışarı çıkmak oldu ve bunu yaparken detaylar aklıma gelmedi. Hem dedik. Şimdi bak arkadaşlar, ben diyorum ki bu idam.
İdam! İdam!
Şimdi biz buraya altı ay kamu hizmeti ya da bin dolar. Şimdi bu adama alacaksın parasını, yarın bir gün yine çıkacak. Ama kamu hizmeti yaparsa şimdi devlete bir yarar dokunur. O yüzden sana sen suçlusun. Kamu hizmetinde altı ay yatacaksın. Kararı onayla. Çok düşük ihtimal. Zarların, iki zarın toplamının on iki gelmesi durumunda başarısız olunur. A- akıl sağlığımız yüzde yüz. Akıllı biriyiz zaten, belli oluyor. Kedi.
Kedi kedi. Neyse o zaman günümüzü bitirelim ya, ne yapabiliriz sonuçta. Yasa teklifi kabul edildi. Sabıka kaydı olan suçlara artı ağırlaştırılmış cezalar verilecek. Bak bu gerçekten de olması gereken bir kanun. Şimdi sen Excel Brand, Excel Branda. Excel ya ne yazıyor burada? Her neyse Excel Brandok sabıka koydu var. Oha sen şimdi müebbet hapse ağırlaştırılmış müebbet hapse atmaz mıyım? Her neyse bir okuyalım. Uyuşturucu madde bulundurma, taşıma akşam saatlerinde. Polis ekiplerince yapılan kimlik kontrolü şansım. Brand adlı şansın üst arama sonucunun üzerinde az miktar, miktar beni ilgilendirmiyor. Bulunmuş ve bulunmuş. Yapılan kimlik tarama sonucunda şahsı daha önce iki kez. Ee, sen daha ilk vakan bile değil. Sonrası yapılan araştırma sonucunda uyuş bir de bunun ticareti, sen müebbet müebbet şu polis Grand Pub polis git Grand Pub'a, şafak operasyon Grand Pub'a, tamam. Ağırlaştırılmış cezası on sekiz ay kamu hizmeti ve beş bin dolar. Sen umurumda değilsin, git müebbet müebbet. beş bin dolar ve on iki ay kamu hizmeti miydi? on iki ay. Kararı onayla. Çok düşük ihtimal. Arkadaşlar şimdi böyle ben suçluya suçlu, suçsuz suçsuz derim. Aa, az önceki adam ne oldu? Yok ben aldım. Ya arkadaşım uga buga yaptı. Aa ne oldu? Parasından doldu, şeyinden doldu. Dava üç. Suikast uğrama ihtimalim yok. Lan ihtimalim, ben niye tutuklanıyorum? Ben buranın yargıcıyım, tutuklanmamam lazım. Jason Hamster. Yok Hamster. Bak sabıka kaydı yok. Bu bizim için potansiyel bir suç taşımadığını belirtiyor. Tamam. Gece saatlerinde Glakrot şirketi C E O'su olan Freddy Bonnie Cole Clove otopark güvenliği rutin devreye sırasında aracı bagajı da ölü. Arkadaşlar bakın. Şimdi bir şirketin güvenlik olan yerinde arabada biri ölüyor ve güvenlik kameraları çalışmıyor. Ve oradaki tek eleman aha da bu. Şimdi sen, sen var ya suçlu da suçlusun. Ya oğlum en kötü bakarsın böyle. Hadi işini yapmıyorsun, yat şöyle bir bak. Bu niye çalışmıyor? Sonra git tamir et. Sizce katil fark etmeden nasıl otoparka girdin? Bak çok öyle kilitli bir soru verdi ki buraya herhangi bir yer bulamıyorsun yani. Bir şey diyeyim, bu suçlu olmayabilir. Tamam, şirket istiyorsa ölen kişiyle bir yakınlık. İsmen tanırdım diyor. Ha, ismen tanımış ve Bransel Firo falan, herhangi bir problem yok. Şimdi arkadaşlar deliller var mı delil? Bu ne? Açalım. Bakalım delillere. Araç lastiğin yanında bulunan Freddy Cors'u öldürmek için kullanılan ip. Bu sas tel değil mi? Freddy Cors'un cesedi üstünde bulunan kırmızı gül. İp ve gül. Arkadaşlar bu suçsuz ya, evet. Çünkü hiçbir delil bu adama uymuyor. Karar onayla. Bu ne? Ha, şifremizi girdi. Maaş ödemesi altı yüz. üç yüz. Yarısını aldı zaten.
Tamam, paramızı da çekelim. Al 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 ceple. Kızın okuması için ver ya. Avukatız zaten. Tamam, sıradaki ikinci hafta dava bir. İki tane adam aynı anda getirmişler. Demek ki organize bir iş yaptılar. Tamam. Sabıka kaydı yok. Sabıka kaydı var. Bak senden bir suçlu himayesi arıyorum. Sabıka kaydı var. Suç haberler araba hırsız.
İdam! İdam!
Ya park halinde bir arabaya dızlıyorlar. Aracı çanında düşen gezen sabahda gelen ihbar sonrası plaka takibi. Plaka takibi alınıyor. Araç aynı sabah çevirmeye takılmış ve yapılan arama sonucu araç içinde pro makası bulunan bir paket. Pro makası ne? Bunun dışında ek bir bulguya rastlamamış. Pro makası var. Aracı içindeki şahsın yapılan kimlik kontrolü sonucunda eski araba hırsızı olarak bilinen. Tamam, bu arabanın içinde ve diyor ki aracı ve bir hafta sonra ayrıca iki günle kantik bile. Kanka şimdi Lehman Diaz kim? Lehman Diaz kim işte? Aracımla bir hafta sonra ha. Diyor ki ben kilitlememiş olabilirim. Ne iş diyor, kilitlememişsin. Colonel Ruffs ne diyor? Arkadaşlar şimdi bunlar net suçlu. Böyle antik kuntik bulmacalar falan. Araçlı bulunan pro makası ve kutusu. iki yüz on iki üç yüz on dört. iki yüz on iki üç yüz on dört. Tablette de bir tane dijital devri. Bak arkadaşlar parmak izimiz var. iki yüz on iki üç yüz on dört. iki yüz on iki üç yüz on dört. iki yüz on iki üç yüz on dört. iki yüz on iki üç yüz on altı. iki yüz on iki üç yüz. Tamam ya, bunlar olayın yaşandığı yere ait kamera görüntüsü. Yüz tespiti yapılamadı. Şimdi iki bin dolar ödeyip adam kafasına göre sokakta gezemez. iki yıl yatsın bir bu. Ama senin şeyin yoktu değil mi sabıkan? Yok. Sana bir iki yıl hapsini verelim. Biz buna bari suçlular. Ee, iki yıl hapsini verelim biz buna adama. iki yıl yürü git sen. Bu adama da dört yıl hapisle iki bin dolar para. Daha yapabileceğimiz bir şey yok değil mi? Sıfır dolarımız var. Gıdım paramız yok yani. Günü bitirdik. O haber sıkı yönetim ilan edildi. Niye? Sıkı yönetim ilan edildi. Sıkı yönetim sebepleri artık yargıçlar tüm dava türlerini atanabilecek. Yani biz bütün antik kuntik dava. Bu ne? on iki yaşındaki Robin'le kız kardeşi yok üzere Robin'in vilayete kime verileceği duyumu. Şimdi annenle baban boşandığı için üzgün müsün? Eriksen Robin. Hayır değilim çünkü annem ve babam pek iyi geçiyordu ve sürekli tartışıyorlar. Bu durumdan ben ve kardeşim çok rahatsız oluyorduk. Ve kız kardeşim ağlaması artık dayanamıyordum. Peki annenin yanında yaşamak mı istersin yoksa tamam. Benim için önemli olan kız kardeşim. Ben kesin ondan ayrılmak istemiyorum ve onun en iyisi annemle beraber.
İşime koyacaktır. Şimdi diyor ki ben annemi istiyorum diyor. Ha, annenle babam boşandığı için üzgün müsün? Evet, hem de çok. Her ne kadar kavga etseler de ben ikisini çok seviyorum ve onların biri bile olmadan yaşayamam. Anneni mi daha çok seviyorsun? Baba aha o kutsal soru burada da var. İkisini de çok seviyorum. Annemle babamın boşanması hiçbir zaman istemedim. O yüzden çok üzülüyorum. Bir tercih yapacak olsaydı kimi seçerdi? Anam mı babam mı? Beni seçmek istemiyorum şu an. Tek isteğim abimin benden ayrılmaması. Hmm. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bu ikisi birbirinden kesinlikle ayırmıyoruz. Şimdi arkadaşlar erkek çocuğu annem için en mantıklı seçenek demişti. O yüzden ikinin de vilayetine anasına veriyorum. Buraya suikast, tutuklanma falan ne iş? İkinci hafta dava üç. Konuş! Sabıka kaydı var direkt ağırlaştırmış direkt. James Redlove. elli bir yaşındasın. Ne, ne suç? Suikast? Ya bir tane eleman bir tane eleman cansız bedenine rastlamış koşu yaptığı sırada. Olayın gerçekleştiği alanı gören güvenlik kamerası olaya esas çalışmadı. Oo çalışmıyor. Bu bir hep organize. Otopsi raporuna göre vücudunda herhangi bir darbe izi bulunmaksızın uzun süre oksijensiz kalma sonucu hayatı. Yani biri boğmuş bunu belli. İddialara göre son görüştüğü kişi Karen Webs. Şirketin yönetim kurulu ise James. En son görüştüğü kişi bu. Tam bara gitmiş onunla beraber. Orada yaklaşık bir saat kadar kalmış ve kendisi onu eve bırakmış. Sonrasında yaptığım veya nereye gittiğimi bilmiyorum. Fransız ile iyi arkadaşlık. Barda otururken onu dertli gördüm fakat ne kadar ısrar etsem de bir şey anlatmadı. Sadece bu sırada hayatında yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu ve ne yaparsa yapsın bir şey de değiştiremediğini söylüyor. La oğlum siz manyak mısınız? Bak burada ne diyor? Ne kadar ısrar etsem de bir şeyi anlatmadı. Burada sen anlattığı şeyi anlatıyorsun suçlu. Suçlusun öncelikle söyleyeyim. Bunu buraya. Bunu tam olarak karşısına. Bunu en üste. Bunu üçüncüye. Tamam. Bu ikisinde altı yukarı, yukarı aşağı. Şimdi bakalım. Ee, öldürmek için kullan... Arkadaşlar organize bir suç var burada. Frank ile arkadaşlarınız ne kadar uzun süreye dayanıyor? Yaklaşık dört yıl aynı şirkette çalışıyor fakat son iki yılda bir arkadaşlığımız bulunmaktaydı. Eee Fransız'ı sevmeyen ve o kadar tehdit etmiş olsa biri var mı? Arkadaşlar şimdi bu suçlu mu suçsuz mu yani? İnanın anlamadım. Yani ne diyeyim? Adam arabasını onunla bırakmış ve bir kırmızı gül. Sen suçlusun. Katiyen suçlusun. Ayrıca sabıka kaydın bile ne var. Ve ayrıca sen o bütün çelişkilerinden dolayı suçlu buluyorum. otuz yıl hapis, altmış yıl hapis.
Sana altmış yıl hapis veriyorum. Ayrıca sabıka kaydım var. O yüzden sen artık yargıç kuymak. Davalarda verdiği kararlar neticesinde maaşa zam yapma kararı aldık. Bu hafta yedi yüz dolar kazanacaksın. yedi yüz dolar, altı yüz dolar kazanıyor. yüz dolar, lan yüz dolar. Lan. Ne oldu? Ne oldu? Ben niye hapse atıldım? Maaşa da zam yaptınız güzelce. Bu ne? Tam bir şey olmadı. Günü bitirdik. Tam geçtik sonunda. Hoş bulduk. Ev kirası mı zam geldi? Neyse para çek. Biz para... Arkadaşlar yargıçız. Ama sırf tutuklanacağız diye de farklı karar vermeyeceğiz. Her zaman haklıya haklı, haksız haksız diyeceğiz. iki yüz dolar bakiyemiz var. Sıkıntı mıkıntı var mı? Ne iş falan var mı bir şeyler? Tamam, üçüncü haftadayız. Sabıka kaydı var. Sabıka kaydı yok. Tamam. Şimdi olay ne? Edron Duncan adlı şahsı evinde gerçekleşmiş. Kanka senin evinde gerçekleşiyor. Yaralanma sebebi veren Arthur Derel bu mu? E, Arthur Derel diğeri. Kaçmış bir de, kaçmış. Eldon Duncan adlı şahsı itibarı sonucu ay, yakalama kararı. Tamam, bu adam şu anlık masum. Yapılan ihbar sonucu ekiplerinize başlattığı aramada Arthur Derel adlı şahsın kız kardeşi evde saklandığı saptanmış. Söylediği tarih ve saatte evinin önüne giderse borcunu ödeyeceğini söyledi. Evinin önüne gittiğimizde bana paranın dairesinde olduğunu ve daireye çıkmamız gerektiğini söyledi. Eve çıktığımızda oturmamı söyledi. Birazdan geleceğini söyledi. Ardından bir bıçakla karşıma dikildi ve bana tehditle savurmaya başladı. Ben de her ne olursa olsun borcumu ödemesi gerektiğini söyledim. Sonrasında bıçağı bana doğru savurdu. O an savunmak için hamle yaptım. Ve bıçak diyorum bacağı sapladı. Sonrasında korktuğum için bıçağı da alıp kız kardeşimin evine kaçtım. Kanka, delillere bakmamız lazım. Bu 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 Kayıt defteri, deliller, şahsı üzerinde bulunan bıçak. Tamam, parmak üzeri iki yüz on iki yetmiş iki. Arn bekle. Telefon diyaloğu. Paramı ne zaman geri vereceksin? Bana biraz daha zaman ver lütfen. En kısa zaman geri. Yetti artık, daha fazla beklemem mümkün değil. En geç yarına kadar. Oo, bu basbayağı tehdit etmiş. Oo arkadaşlar. Bir dakika, bıçağın üstünde ne var? iki yüz on iki yetmiş iki. Tamam, Arthur Dereli artık bir kasten adam yaralamadan atmamız lazım. sekiz yıl hapis, eğer şey olursa on dört yıl. Arthur, senin sabıka kaydın yok, temizsin. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben diyorum ki sabıka kaydı yok şimdi. sekiz yıl hapis buradan. Ay bak, tehdit etmişti. sekiz, dokuz, on, on, on yıl. Tamam arkadaşlar, biz buna on yıl verelim. Gir on yıl içeride yat.
on yıl yatacaksın yani, yapacak bir şey yok. Kanka sen de suçsuzsun. Hayır lan. Suçsuz. Tamam, bu davayı da böyle çözdük. İstediğiniz herhangi bir şey yoksa günü bitirelim. Yasa teklifi kabul edilen akıl sağlığı yerinde olan suçlular ceza almak yerine tedaviye sonunda. Uğraşmayalım şunlarla yani. Üçüncü haftada ikinci dava. Sigara. Şimdi bakalım, kamu malına zarar ver. Bilinçli olarak ama. Olay Tender'ın Belediyesi ait bankaları kullanan vatandaşlar vasıtasıyla fark edilmiş ve gelen şikayetler üzerinde olay ile ilgili soruşturma. Tamam. Kamera kayıtları detaylı bir şekilde incelenmiş ve olayın ha olayın muhatabı sensin kanka. Şimdi çözüm olarak belediye binasının önüne yeni bir bank kurmuş ve bekleyişe geçilmiş. Ee, adlı şahıs öğle saatlerinde banka oturmuş ve cebinden kesici bir... Kanka cebinde kesici aleti ne yapacaksın sen? Şimdi bu suç, sen suçlusun kesinlikle. Yaptığın bir suç teşkil ettiğini bilmediğin varsa. Peki bu bankları bir ortak kullanan vatandaşlar olduğunu da mı bilmiyordun? O kısmı düşünmüyordum, bilmiyordum. He, siz de bakırı bulmuşsunuz savcının. Pişmanmış. Delil var mı? Delilimizle. Kanka sen şu bıçağı alıp böyle uga buga uga buga taş devrinde misin lan sen? Oha. Bilinçli olarak kamu malına zarar vermek cezası on iki ay kamu hizmete. on iki ay kamu ses sabıkan da yoktu diye biliyorum. on iki ayı verelim sana, bir yürü git. Kanka on iki ay yatacaksın yani, yapacak pek bir şeyimiz yok. Bye bye. Şimdi bakalım. Üçüncü haftanın üçüncü davası yine bir boşanma davası büyük ihtimalle. Olay ne? Müzik şirketi, bir müzik prodüksiyon şirketi kendine ait olan bir parça altyapısı kullandı ve telif hakları. Bak telif melif. Şimdi Taksi şirketi geçtiğimiz haftada yeni bir parça. Tamam. Parça yayınlandıktan üç gün sonra ise The Wall isimli müzik şirketi kendine bir parça. Tamam. Bu yüzden Trax isimli müzik şirketi parçanın altyapısını delil göstererek telif haklarını ihlal edildi ve bunun için ee, tazminat. Tamam, tazminat diyor. Şimdi iki tane altyapı çakışıyor. Burada bana kalırsa kim sonradan yaptıysa o suçlu. Bu durumdan mağdur olmak istemiyoruz. Ve gereğin yapılması arz ediyoruz. Yürü git öncelikle. Konuşalım, konuşma yok. O zaman dijital deliller. Arkadaşlar bu arada şarkıları da dinledik. Şöyle diyeyim, Trenks'inin sesi kısıltıp yapmışlar yani bu. Kanka sen suçlusun. The Wall, The Wall. Kanka kat. Arkadaşlar fark ettiyseniz müziklerde İlkinin biraz daha kısık sesli ve yavaşlatılmış halini kullanıyor ve suçlu. Kesinlikle. Yargıç kuymak. Tamam, artık sekiz yüz K on maaş alıyoruz. Bakalım. Tamam, artık sekiz yüz dolarcık maaş alıyoruz. Hem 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 para çekelim. Alalım paramızı, ceple yürü git. Kanka ne oldu sana? Oğlun kıyafetlerin eskini söyle, yeni kıyafeti üç yüz. üç yüz dolar ne? beş yüz dolarım var zaten, üç yüz dolar ne? Akıl sağlığın düşecek diyor. Vereceğiz, mecburuz yani. Ben senin o üç yüz dolar ya dolarla mı, dolarla üç yüz dolar ne kadar yapıyor? Her neyse. Dördüncü haftanın ilk davasıyla. Bu ne? Olay ne? Hem kızı intiharına sebebiyet. Depresyon. Kızın intiharına sebebiyet verdikleri gerekçesi tazminat davası. İki adlı video oyunu oynadıktan sonra majör depresyon hastalığı yakalandığını ve bu sebeple intihar ettiğini gören Joel Muller yaşadığı acının maddi manevi karşı olarak on bin on milyon dolar, oha. He, ayrıca davacı Joel Muller onun oyunu satışından kaldırması da talep etmektedir. Oy bak, ama bak bu kilit nokta arkadaşlar. Diyor ki oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımızı on sekiz olarak ilan ettik bile ne diyor. Hmm, bu sırrı karşılamada görüyoruz. Bu durumda kusurlu olan tamamen ailenin. Öncelikle şunu söyleyeyim. Görüyoruz ki başa bir uyarı yapmışlar aslında. O uyarıyı dinlemeyen ailenin kendi sorumsuzluğu. Ha, oynamıştı. İlk çıktığında ben de oyun seviyorum. Çok istiyorum oynadım. Kızımı kıramadım. Benim yaşadığım acıya başka insanda yaşaması. Oyun kaldırması şart. Alakası yok. Bir kere yaş sınırı var. Şimdi dijital deliller yok. Arkadaşlar bakalım. Ailenin tazminat isteğinin reddedilmesi ve oyun satışta kalması. Karar üç. Çünkü ailenin kendi sorumsuzluğu bir kere on sekiz yaşın üstünde. Tamam, ölmedik. Tutuklamadık da. Akıl sağlığımız var. Bir sıkıntı var. A kedi uga buga. Her neyse, bir dahaki gün. Kartele büyük obe.
Oha ne diyor?
Oha, yüz yirmi beş yüzde kırk. Olay ne? İki tane davacımız var. Sabıka kaydı var ve sabıka kaydı. İkisi de sabıka kaydı var. Uyuşturucu madde ticareti. Jeremy ve Mike adlı şahısların bulunduğu kamyoneti polis çevirmesi dur. Tamam. Çevirmede yakalanıyorlar. Kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silah. Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonucu kartel üyesi. Uyuşturucu madde ticaretini in- inkar etmiyor. Okey. Tamam, benim görevde, fakat bu görev sırasında kartelimize işbirliği içerisinde olan mafya anlaşılıyor ki bizi satmış. Eğer biz hapse girecekse onların da kimliklerini teker teker açıklarız. Tamam, hapse atalım o zaman. Önceden yaptığımız teslimatlarımıza göre en az beş katı büyüklüğü bir teslimattı. Getirisi kadar riski de büyüktü. Fakat kartelimizle anlaşılan mafya yöneticileri. Şimdi siz uyuşturucu ticareti yapmıyorsunuz.
Diyelim. on sekiz ay kamu hizmeti. Aa, ben şöyle diyeyim. Hem ticaretinden hem de taşımaktan bir suç verelim. Konuşalım bir. Eğer işbirliği yapıp bütün kartel üyelerini açıklarsanız en az ceza almanız için elimden geleni yaparım. Bu konuda işbirliği yapacak mısınız? Hayır dedi. Ha. Hem. Sizin yargınıza ve yardımınıza güvenimiz yok. Kimseye ihtiyacı yok. Karteli. Öncelikle bir dakika. Özel koruma talep ediyorum. Ve özel koruma para mı? Oo. Tamamdır, yaptık. Bu delillerimizi operasyon sırasında ele geçenler. Yanlarında asit var bir de. Arkadaşlar şimdi ben bunları hem ticaret yapmaktan... Bir dakika bir dakika. yirmi dört yıl hapis ve yedi yüz elli bin lira ceza vereceğim. Bin para. Suçüstü öncelikle. Kamu hizmeti olarak on sekiz. Sonra para olarak yedi yüz elli bir artı beş bin sekiz yüz bir iki üç. Tamam. Hapis olarak ise yirmi dört yıl. Karar onayla. Gel sen. Kamu hizmeti veremiyoruz anlaşılan bunlara. Her neyse bakalım. Tamam. Bugün de suikastten ölmedik. Tamam. İyi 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 iyi. Sen ne iş? Her neyse. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı var. Aha, dolandırıcı. Şimdi arkadaşlar ben bunu okudum. Onayladım. Onaylı, ben arkadaşlar bunu okudum, onayladım. Okuyorsunuz. Dolandırıcı olmasa karar verdim. Dolandırıcılıklar arkadaşlar dört yıl hapis. Aman dört yıl yatıp çıkacaksın zaten, boş ver. Zaten dört yıl yatıp çıkacak. Ne diyor? Oy dokuz yüz dolar, işte bu, işte bu. Tamam, ölmedim herhalde. Hapse atıldım. Hayır. Bugün arkadaşlar judgesim oynadık arkadaşlar. Yargıç oldu. İnsanları yargıladık. Yani bugün ne yaptık? Anlattım zaten. Videoyu izlemişsinizdir. Neyse arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın ya. Ben bayağı da istemiyorum da like atıp abone olun. Bir de böyle hangi oyunun videosunu çekeyim falan filan yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse hoşçakalın. İyi seyirler. Görüşürüz. Bye.